Seni dinliyorum Hanife.
Hazar Bey geldi az önce. Mektubu Miran'a vermiş. İntikam, intikam kalmadı artık diyor.
Güzel. İşte şimdi heyecanlanmaya başladım. Bakalım biraz Azize Aslan Bey'in tahtını sallayalım. <laughs> Tamam. Sen benden haber bekle.
Tamam.
Evet Miran Aslan Bey. Şimdi top sende. Bakalım sevgili babaanneciğine golü doksandan mı atacaksın? Yoksa yine offside'a mı düşeceksin? <laughs>
Düşün Yaren. Kendini düze çıkarmanın yolunu bulman lazım. Düşün.
Hah Yaren. Al telefonu salona unutmuşsun. Aklın neredeyse artık. Yunan heykeli arıyor. Vallahi kızım ne hayır işledin de senin karşına böyle bir kısmet çıktı hala bilmiyorum. Ah.
Allah'ın yapışkanı ya.
Kız ne oluyor sana? Sana ne oluyor böyle Yaren, anlat ne oluyor?
Ne olacak anne? O Harun denilen psikopatı istemiyorum. O kadar.
Ha sen istemiyorsun Harun'u. Gel buraya gel, yürü, yürü. Şu aynaya bak, bak. Bak aynaya bak. Ben aynaya bakınca ne görüyorum kızım biliyor musun? Kendine güvenen, ne istediğini bilen, bir manyağı gözüne ilk bakışta şıp diye tanıyan bir insan görüyorum. İşte bak, sen tam da onun yanındasın. Vallahi sinirimi bozdun ha, sinirimi bozdun, yürü. Al bak gene arıyor. Aç insan gibi konuş nişanlınla. Aç bacağını kırdırtma.
Ne var? Ne istiyorsun? Ne gönderdin? İyi, peki. Kapıya bakacağım. Ama her ne gönderdiysen onu çöpe atma ihtimalim çok yüksek, anladın?
Ne göndermiş? Hediye mi göndermiş? Sürpriz mi yapmış? Yaren. Kızım bak sabrediyorum. Sabrediyorum ama daha ne kadar sabredeceğim onu ben de bilmiyorum. Anladın mı beni? Allah'ım sen sabır ver bana. Sen sabır ver bana ya Rabbi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.